Evet arkadaşlar, Aras Ege ile şimdi Bursa Zafer Plaza'da oyun alanına girdik. Aras, oradan mı kayıyorsun? Vay. Bir daha yap hadi bakalım. Şimdi nereye gittin? Burası merdiven, dikkatli geç. Kaykıncak değil orası, merdiven. Hayır hayır, orası kaykıncak değil Aras Ege. Orası merdiven, kaymayacaksın demiştim. Hı. Düşecektin ama, gördün mü? Bura merdiven, buradan sadece çıkacaksın. Sen kaymaya çalışıyorsun buradan. Buradan çıkmak da zor, gel. Şuraya gidelim, gel. Bura biraz zor. Büyükler için Aras Ege o. Hadi buradan deme, şuradan kay. Yukarıdan kay. Buradan çıkamazsın. Çık da görelim. Çok dikkatli çık. Evet, doğru. Aferin. Başardın. Başardın. Şimdi kay bakalım. Vay. Şimdi nereye gidiyorsun? Ama düşme ya, dikkatli ol. <laughs> Aras ne yapıyorsun? Aras bu küçük at nereden geldi? Aras senin ordudaki atının gibi değil mi? Hop.
Hop. Aman aman düşme. Biraz yavaş zıpla. Şimdi nereye gidiyorsun bakalım? Şuradan yukarı çık bakayım Aras Ege. Bak tırmanma yeri var burada. Tırmanabilecek misin?
Tırmanabilirim.
Ama dikkatli tırman, tamam mı?
Tırmandım bak.
Evet, tırmandın. Aferin sana. Şimdi atına mı bindin? Burası ne? Kum oyunu. Buradan kumdan oyun bir şeyler yapabilirsin.
Bir şey yapabilirim.
Kumdan kale mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ev yap.
Kumdan ev mi yapıyorsun?
Bir şey yapmış.
Kim ne yapmış bunu ya? Aa, kale yapmış birisi.
Bunu birisi yapmış.
Birisi bir şey yapmış.
Bunu da birisi.
Oynayalım. Ya emek verdik bunlara ya. Baba ev yapmış mıyım bak.
Bakayım. Aa, çok güzel olmuş, evet.
Kalksana. Kalksana.
Şöyle çıkartacağım bak. Böyle vuracaksın. Böyle. İşte çıktı, çok güzel oldu. Bak. Tut bakayım, aç elini. Harika bir kumdan bir şey yaptın Aras Ege.
Bezer.
Güzel oldu değil mi?
Deniz yapalım, iyi fikir.
Deniz mi? Yapalım bakalım.
Yeşil atıyor. Yeşil attığını biz attık. Beyaz kayıp duruyor. Ben de bir sürü şeyler. Çeşme nerede?
Çeşme yok burada oğlum. Elini birbirine vur. Hı. Tamam.
Silsene elimi.
Elini mi sileyim? Hmm. Elini vur birbirine. Daha oynamayacaksan sileyim. Oynamayacağım mı daha? Bekle, sana ıslak mendil getireyim. Sen burada oynaya dur, ben geliyorum, tamam mı?
Daha var. Ya bir iki tane yapmamız gerek.